Meme kanserinde erken tanının çok önemli olduğunu sık sık vurguluyoruz. Ancak hastaların bir kısmı doktora başvurmada isteksiz davranıyor. Hastaya bağlı gecikme sebeplerini basitçe şöyle özetleyebilirim. Kendi kendine meme muayenesinin yapılmaması, memenin alınacağı endişesi, eşleriyle olan duygusal ve cinsel ilişkinin bozulacağı korkusu. Burada maalesef bazı kadınların memelerine gerekli özeni göstermediklerini de ifade etmek istiyorum. Meme ile ilgili herhangi bir problem olduğunda bir genel cerrahi uzmanı veya bir kanser cerrahisi uzmanına başvurulmasının önemini tekrar vurgulamak istiyorum. Sağlıklı günler dileklerimle.